Dostlar, eee, bu arkadaş ev yapımı cihaz kullanıyor. Akünü kendileri yapmış. Kim yapmıştı?
Eniştemin kardeşi yaptı bunu. dört akü. E, bin iki yüzlük beyin var bunda. E, tork olmadığı için zaten yavaş gidiyor. E, yavaş da pardon. Tork olmadığı için hızlı gidiyor zaten. Tork dediğimizde ağırlığı olmadığı için hızlanması bayağı iyi. dört tane aküsü var.
Peki kaç günde yaptı bunu?
Bu yani bu bana birazcık hazır geldi gibi bir şey oldu. Tam hazır değil ama olsun yani bir anda bir şeyler oldu. Ayarladık. Işıkları ışıkları da var.
Hurdacıdan mı geldi bazı parçaları?
Efendim?
Bazı parçaları hurdadan da mı geldi?
Diyor. Direkt ben motor şasisinden yapıldı bu. Hatta burada ışıkları da var. Gösterebiliriz.
Işıkları.
Tabii.
Oo maşallah maşallah.
Aşağıda ledleri falan var.
Dostlar dua edin bu gençlerin sayısı çoğalsın.
Tabii. Ee, koltuğa uzatma olarak e, tahtadan bir tane daha uzatıldı.
Ee,
Üzerine kaplama yapıldı. Şu anlık böyle kullanılıyor. <clears throat>
arkası amortisör mü?
Arka ön amortisör var. Normalde basmıştık. Şu an kaldırdık. Böyle. Yani indirmiştik, şu an kaldırdık.
Tamam canım, Allah sizinle olsun.
Anladım.